Cumhurbaşkanı Erdoğan, Külliye'de Ürdün Veliaht Prensi Hüseyin Bin Abdullah'ı kabul edecek sayın seyirciler. Detaylar için Ankara'ya gideceğiz. Ülke Televizyonu Ankara temsilcisi Mustafa Pala karşımızda. Mustafa Pala, kolay gelsin. Görüşmeye dair notları senden alalım.
Evet, önemli bir görüşme. Özellikle Gazze'liler, Filistinliler, Batı Şeria, Kudüs ve Ramallah'taki yaşayan Müslümanlar için oldukça önemli bir görüşme. Aynı zamanda tabii bir taraftan da gözler Gazze'de, ateşkes, rehine takasları devam ediyor. Gazze'nin akıbeti ne olacak? Gazze'liler nasıl mücadele verecekler ve bir taraftan işgalci İsrail Gazze'yi nasıl terk edecek ve Gazze'de nasıl bir yol ve yöntem izlenecek? Daha öncesinde Trump'ın göreve gelmesiyle birlikte çok skandal bir önerisi vardı ki o öneride dünyanın gündemine oturmuş, başta Türkiye olmak üzere çok sayıda ülkeden de tepki gösterilmişti. Özellikle Gazze'nin boşaltılması, oranın bir elmasa benzetilmesi, Amerika tarafından Gazze'nin daha doğrusu deyim yerinde ele geçirilmesi anlamında bazı tekliflerde bulunmuştu. Sonra gelen tepkiler üzerine de geri adım attı. Şimdi Gazze'nin sonu ne olacak ve Gazze'liler nasıl ve ne şekilde hayatta kalma mücadelesi verecekler? İnsani yardımların sona ermesi ve İsrail'in Gazze'yi terk etmesi. Tabii sadece Gazze değil, Batı Şeria, Kudüs, Ramallah gibi bölgelerde de bazı İsrail'in planlarının olduğu ifade edilmişti. İşte süreç bu aşamadayken Ürdün Kralı bugün itibariyle Türkiye'de ve ilerleyen saatlerde de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir görüşme gerçekleştirecek. Elbette bu görüşme Filistin meselesine dair tüm ayrıntılar ele alınmış olacak. Trump'ın önerisinde hem Ürdün hem de Mısır'da dikkat çekmişti ki bazı iddialara göre Gazze'lilerin Ürdün'e ve Mısır'a yerleştirilebileceği ve Gazze'nin boşaltılabileceği iddia edilmişti. Ancak bu iddialara da sert tepki gelmişti. Şu an için söylediğimiz gibi Gazze'ye ve Filistin meselesine dair tüm konu başlıkları bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Ürdün Kralı Abdullah arasında detaylı bir görüşme gerçekleştirecek. Elbette Ürdün Kralı ile Trump arasında da Oval Ofis'te bir görüşme gerçekleşmişti. O görüşmede de yine Trump bazı skandal ifadeler ortaya koymuştu. Bakalım bu görüşmede nasıl bir yol ve yöntem izlenecek? Sonrasında bir basın toplantısı düzenlenecek mi ve basın toplantısı düzenlenirse nasıl mesajlar verecek? Bunu da görmüş olacağız ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da daha öncesinde Ürdün Kralı Abdullah'ın da özellikle Trump'ın bu önerisine sert ifadeler kullanıldığında belirtelim. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan da Trump'ın ifadesine çok sert kullanmıştı, tepki göstermişti. Filistin'in Filistinlere ait olduğunu belirtmişti. Hiçbir Gazze'linin de Gazze'yi terk etmeyeceğini net bir şekilde vurgulamıştı. Bakalım süreç nasıl işleyecek ve bugün bu ikili görüşmenin sonrasında Beştepe'de nasıl bir açıklama yapılacak, bunu da görmüş olacağız Gözde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.